Çok zordur bir insanın doğup büyümesi. Zorlu şartlar altında ayakta durması. Bir iş sahibi olup bir kariyer edinmesi. Hele bir de başta ana baba yoksa pamuk ipliğine bağlı yaşarsın hayatı. Düşersin, kaldıranın olmaz. Ağlarsın, susturanın olmaz. Yenilirsin bazen. Hayata tamam dersin. Buraya kadarmış. Ölüme beş kala hissedersin kendini. Sonra küçük bir dal bulur. Ona tutunursun. Güç almaya çalışırsın ondan. Ama ne yazık ki o dal da hiç beklemediğin bir anda kırılıverir. Bir parçası kalır elinde. Ona bakar, bu benim pişmanlığım dersin. Merhaba, ben Gonca. Açıp gül olmaya çalışan ama her defasında karda boranda kalan yalnız Gonca. 30 yaşındayım. Anne ve babamı bebekken kaybetmişim. Yetimhanede büyüdüm ben. 18 yaşıma gelince azat ettiler beni. Kafesten kaçan kuş misali dolaştım. Lisedeyken öğretmenlerim beni çok severdi. Sözel derslerim gayet iyiydi. Hep bir yazar olma hayalini kurardım. Gençliğimi az buçuk tahmin ediyorsunuzdur. Öyle anlatacak fazla bir şey yok. Lise bittiğinde Selma hocamın sayesinde üniversiteyi sözel bir bölüm yazıp gittim. Kendimi ilerlettim ve sonunda evet, yazar oldum. Hikaye yazarı olarak birçok eserim oldu. Hala günümüzde elden ele gezen bazı dergilerde benim ismim var. Ben Yalnız Gonca. Yazmayı başardım. Hayatı yazdım, yalnızlığı yazdım. Sessizliği, kaybolmayı, yorgunluğu yazdım. Fakat şimdi yazacaklarım o yazdıklarıma hiç benzemeyecek. Çünkü şimdi korkuyu, dehşeti ve acıyı yazacağım. Gebze'de yaşarken oturduğum bina çok eski olduğu için yıkım kararı alındı. Benim de taşınmam gerekti. Hızla sağdan soldan ev arayışına girdim. Bulduğum bir internet sayfasında tam bana göre bir ilan vardı. Hemen ilan sahibini aradım. Görüşme güzel geçmişti. Karşımdaki insan oldukça naif ve ılımlı bir beyefendiydi. O gün şartları falan konuşmak maksatlı gittim. Ev konak tarzı bir evdi. İçerisinde 8 tane daire vardı. Konağın sahibi yaşlı bir kadınmış ve o da o konakta oturuyormuş. Sahra teyze. Ama Sahra teyze geçirmiş olduğu bir travma yüzünden tekerlekli sandalyeye mahkum kaldığından torunu Musa Bey ilgileniyormuş daire alım satım, kira vesaire gibi işlerle. Musa Bey ile ev hakkında ve evin sahibi Sahra Hanım hakkında biraz sohbet ettikten sonra daireyi gezmek istedim. Musa Bey'in eşliğiyle benim kalacağım daireye çıktık. Orta kattaki bu daire gayet küçük, şirindi. Benim istediğim gibi ödeme konusunda ve diğer konularda da anlaşınca beklemeden daireyi tuttum. 2 gün sonra taşınacaktım oraya.
Eşyalarımı kolileyip hazırlıklarımı bitirdim. Yeni daireme taşınıp küçük odalardan birini kendime çalışma odası olarak ayarladım. Yeni evime geleli bir hafta olmuştu artık. Çok fazla kimseyle konuşup muhatap olmadım. Arada bir Musa Bey ile merdivende karşılaştığımızda bir sorun olup olmadığını soruyordu bana. Ben de şimdilik her şey yolunda deyip evime çıkıyordum. Bitirmek üzere olduğum bir yazım vardı ve onu ertesi gün sabaha yetiştirmem gerekliydi. O gece geç saate kadar bilgisayarın başından kalkmamıştım ki. Gece bir ara inleme sesi gibi bir ses duydum. Derinden geldiğini işittim bu sesin. Merakla pencereyi açıp dışarıya baktım. Maksadım sesin dışarıdan gelip gelmediğini öğrenmekti lakin yok, konağın içinden geliyordu ses. Hasta birisi var sanırım diyerek fazla takılmadan yazıma odaklandım. Fakat o ses bu sefer daha yakından geldi. Hemen ayağa kalkıp kapıya yöneldim. Kapıyı açıp konağın koridorunda göz gezdirdiğimde sesin benim karşı dairemden geldiğini fark ettim. Kapıya doğru yaklaştığımda ses kesildi. Bu dairede Musa Bey ve babaannesi Sahra Hanım oturuyordu. Ben arkamı dönüp kendi daireme girecektim ki Musa Bey kapıyı açtı. Gonca Hanım, hayrola, bir sıkıntı yoktur umarım gecenin bu saatinde koridorda olmanızı gerektiren dedi. Ben de yok, sadece bir ses duyduğumu sandım, öyle bir bakayım dedim. Musa Bey de yanlış duydunuz sanırım diye söyledi. Ben de olabilir diyerek iyi geceler diledim ve daireme yöneldim. Daire kapısından içeri girecektim ki o sesi tekrar duydum. Arkama dönüp Musa Bey, bakın yine aynı ses, bahsettiğim buydu dedim. Musa Bey, babaannem ilaçlarını geç aldığı için ağrısı var. Sanırım birazdan ilaçlar tesir edecektir. Eğer ses sizi rahatsız ettiyse özür dilerim dedi. Yardımcı olabileceğim bir husus varsa lütfen söyleyin dedim. Yok, teşekkür ederim. Ben şimdi gidip babaannemle ilgileneyim diyerek evine geçti. Ben de geçmiş olsun dileklerimi yineleyip daireme girdim. Ancak aklımda soru işareti oluşmadı desem yalan olur. O gece yazımı bitirip yatağıma geçtim. Yorgunluktan hemen uykuya dalmışım. Sabah uyanınca gördüğüm manzara karşısında şoka uğradım. Bir süre yatakta öyle ona baka kaldım. Tam karşımda, yüz hizama yakın bir mesafede bir adet sandalye vardı. Ama ben gece yatarken onun orada olmadığından emindim. Tüylerim bir anda diken diken olmuştu ki aniden terlemeye başladım. Düşünsenize, sizi siz uyurken sabaha kadar biri izliyor. Bu düşünce beni fazlasıyla ürpertmişti. Yataktan kalkıp sessiz bir şekilde odaları gezmeye başladım. O kişi her kimse yine evde olabilirdi. Ancak kimseyi bulamadım. Mutfakta, banyoda, balkonda kimse yoktu. İşin garip tarafı ise dairenin kapısı içeriden kilitli konumdaydı. Yani birinin içeriye kapıdan girmesi imkansızdı. Tekrar yatak odama gidip o sandalyeyi alıp balkona koydum. Bu olayı unutmaya çalıştım.
Biraz televizyon izleyerek kafamı dağıtmak iyi gelecekti. Televizyon izlerken bir program dikkatimi çekti. İki hoca metafizik alemine yolculuk diye bir program sunuyordu. Hocaların konuğu böyle şeylerin olmadığını, dünyada sadece insanların ve hayvanların yaşadığını, cin, peri, cadı gibi şeylerin sadece masallarda çocukları korkutmak için gece yarısı anlatılan hikayelerden ibaret olduğunu söylüyordu. Bir diğer hoca ise ısrarla demeyin öyle şeyler, cinler vardır, onlar gerçek, hatta şu an bile yanımızdalar diyordu. O adam tamam öyleyse bunu bana kanıtlayın, inanacağım dedi. Hocanın bir tanesi ayağa kalktı ve onları çeken kameraya doğru iyice sokuldu. Daha sonra eğilip bana bakarak sen söyle ona sabahki gördüğün sandalyeyi, o sandalyede seni seyreden varlığın kim olduğunu belki sana inanır dedi. Ben olduğum yerde dondum kaldım adeta. Hoca resmen sanki pencerenin diğer tarafından konuşur gibi benimle konuşuyordu TV ekranından. Ben hiçbir tepki vermeden büyük bir korku ile sadece ona bakıyordum. O hocanın gözleri büyüdü, büyüdü. Yüzü ise aniden morardı ve çirkin çirkin kahkaha atmaya başlayıp tekrar ayağa kalkarak sizler onlara inanmamakla Allah'a inanmıyorsunuz. Gözleriniz kör, kulaklarınız sağır, kalpleriniz taş mı oldu? İşte Kur'an, işte ayet. Cin Suresi 6. Doğrusu insanlardan bazı kimseler cinlerden bazılarına sığınırlardı da cinler onların taşkınlıklarını artırırlardı dedi. Ben bir anda olduğum yerden sıçradım. Hay aksi, televizyonun karşısında uyuyakalmışım. Gördüklerimin hepsi rüyaymış. Ekrana baktığımda o iki hoca ve diğer adam hala var yok kavgası ediyorlardı. Neler oluyordu böyle bana diye düşündüm. Kalkıp elimi yüzümü yıkadım. Kahvaltıyı hazırlayıp bir şeyler yedim ve sonra dışarı çıktım. Karşı dairenin ziline bastım fakat cevap yoktu. Tekrar bastım. Yine kapıyı açan olmamıştı. Kapının tokmağına vuracaktım ki kapıya dokunur dokunmaz kapı kendiliğinden açıldı. Merhaba, kimse yok mu dedim. Lakin cevap veren olmayınca Musa Bey diye seslendim. Allah Allah diyerek kafamı hafifçe içeriye uzattım. İçeriden kısık bir sesle yardım et diyordu birisi. Kim var orada dedim. O kişi tekrar bana yardım et diye seslendi. Bir adım atıp içeri sağıma doğru bakınca yerde yatan yaşlı kadını gördüm. Yüzüstü yere düşmüş, yardım istiyordu. Yanına gittim tabii hemen. Onu kaldırıp yatağına yatırdım. Teyzeciğim iyi misin dedim. O teyze bana acınası bir bakışla kızım git buradan dedi. Ben de teyze ne oldu, neden bu şekilde söyledin dedim. Teyze kolumu tuttu ve kızım git, git buradan, sana zarar verirler dedi.
Ben de kim bana zarar verecek teyzeciğim dedim. O esnada Musa Bey içeri girdi. Beni orada görünce bayağı bir şaşırdı tabii. Dikkatimi çeken Musa Bey'in içeriye girmesiyle teyze suspus oldu. Musa Bey bana bakarak hayırdır Gonca Hanım dedi. Ben de kapınız açıktı. Geçerken bir selam vereyim dedim lakin o esnada babaannenizin yardım sesini duydum. Bu sese kayıtsız kalamayıp içeri baktığımda onu yere düşmüş vaziyette gördüm. Kaldırıp yatağına yatırdım. O sırada da tanışmak maksatlı iki kelam ettik. Kusura bakmayın izinsiz girdiğim için dedim. Yok yahu ne kusuru. Fakat anlayamadığım babaannem sizden yardım isteyemez ki. O 3 senedir tek bir kelime dahi etmedi. Babaannem konuşamıyor ne yazık ki Gonca Hanım dedi. Ben de ama nasıl olur diye teyzenin yüzüne baktım ki teyze bana manalı bir şekilde gözlerini kırptı. Ben de hay Allah yanlış duydum demek ki. Teyze inlemiş olabilir yere düşünce. Ben de yardım et dedi sandım sanırım dedim. Musa Bey elindeki siyah poşeti mutfağa tezgahın üstüne bıraktı. Ben teyzeye baktım hızlıca. Teyze bana yine kısık sesle git buradan dedi. Ben de ayağa kalkıp Musa Bey ben çıkıyorum. Yapmam gereken işler vardı zaten. Size iyi günler dilerim dedim. Musa Bey mutfaktan yanıma geldi ve nereye gidiyorsunuz kahve yapacaktım size dedi. Ben de yok teşekkür ederim çıkayım ben dedim ve evden çıkıp tekrar kendi daireme döndüm. Kafamda bir takım sorular oluşmuştu tabii. Başucumdaki sandalye, gördüğüm tuhaf, gerçek gibi rüya, 3 senedir konuşamayan kadının konuşması ve bana git buradan demesi. Bunların bir anlamı olmalıydı muhakkak. Belli ki bu konakta yolunda gitmeyen bir şeyler vardı. O günü evde biraz temizlik yaparak, televizyon izleyerek geçirdim. Sonra yeni yazım için bilgisayarın başına oturdum. Bilgisayarımı açtıktan sonra tanık olduğum manzara korku ve şaşkınlığı aynı anda hissetmeme sebep olmuştu. Bir video vardı ekranda. Benim yatakta yatarkenki çekilmiş bir videom. Ellerim titreyerek oynat butonuna bastım. Evet, bu bendim. Uyuyordum ve birisi beni videoya alıyordu. Kimdi bu? Kafayı yiyecek gibi oldum. Hemen polisi arayıp olanları anlattım. İki polis geldi evvela. Videoyu seyrettirdim. Daha sonra evin her yerine baktılar tabii. Ancak en ufak bir iz bile bulamadıklarını, kapıyı incelediklerinde herhangi bir zorlama tespit edemediklerini söylediler. Peki ama bu nasıl mümkün olabilirdi ki? Polisler ne yazık ki yapabileceğimiz başka bir şey yok diyerek evden ayrıldılar. Onları kapıya kadar yolcu ederken Musa Bey'i kendi dairesinin kapısının önünde gördüm. Bana bakarak Gonca Hanım her şey yolunda mı? Memur beyler neden gelmişler dedi. Ben çağırdım. Dün gecesi birisi evime girmiş sanırım dedim. Şaşkın bir yüz ifadesiyle biri evinize mi girdi? Bu nasıl olur ki dedi. Ben Musa Bey'e bilmediğimi söylerken polisler de müsaade isteyip bir şey olursa 155'i arayın diyerek gittiler. Musa Bey bana bakarak Gonca Hanım şimdiye kadar bu konakta böyle bir sıkıntı yaşanmadı. Siz emin misiniz dedi.
Ben de bekleyin bir saniye deyip içeriden laptopumu getirdim. Videoyu Musa Bey'e de izlettim. Kısa bir süre izledikten sonra siz kendiniz mi çektiniz bu kaydı dedi. O an öfkelendim ve evet Musa Bey, gece uyurken ne kadar güzel uyuduğumu merak ediyordum. Kendimi video kaydına aldım. Hatta bakın şu arka tarafta da oturur pozisyonda gölgem var dedim. Musa Bey anlamsız şekilde yüzüme bakarak benim yapabileceğim bir şey var mı dedi. Ben de yok. Muhteşem teorilerinizi kendinize saklayın. Yeter dedim ve eve girdim. Bu olay beni ürpertmeye başlamıştı tabii. Bilgisayarı masanın üstüne koyup yatağa uzandım. Bir anda o video tekrar kendi kendine başladı. Ben yatakta olduğum yerden kalkamadan videoya bakıyordum. Bir tuhaflık vardı. Video tam bitmeye yakın farklı bir sahneye geçiyordu. Daha önce sonuna kadar izlememe rağmen bu sahneyi görmemiştim ama ben. Kamera kapıya doğru dönüyor. Kapı birden kendi kendine açılıyor ve sert bir şekilde kapanıyor. Kapının kapanmasıyla videonun bitmesi bir oluyordu. Yaşadığım şeyler hiç, hiç normal şeyler değildi. Hemen yataktan kalkıp videonun son sahnesini tekrar izlemek istedim. Ama ortada ne video vardı, ne videodan bir eser. Kendi kendine ortadan kaybolmuştu. İşler iyice tuhaf bir hal almaya başlamıştı artık. Fazla gizemli bir durum içindeydim. Akşam olduğunda televizyonun karşısına geçip kafa dağıtmaya çalıştım. Aniden dışarıdan gelen sesle irkildim. Yine o teyzenin sesiydi. Bu arada teyzenin adının Sahra olduğunu biliyordum. Sahra teyze yine yüksek sesle inliyordu. Evimin dış kapısına yaklaştığımda sesler hala kesilmemiş. Hatta daha da yüksek gelmeye başlamıştı. Dayanamayıp kapıyı açtım. Sahra teyzenin dairesine doğru yavaşça adımladım. Kapıyı tıklattığımda açan olmadı. Tekrar tıkladım. Lakin yine cevap veren yok. O an birinin arkamdan omzuma dokunması ile olduğum yerde anlık bir korku krizi yaşadım. Arkamdaki kişi Musa Bey'di. "Buyurun Gonca Hanım, nasıl yardım edebilirim size?" dedi. Ben de benim dairemin musluğu su kaçırıyor, ona bakar mısınız diye sizi rahatsız edecektim dedim. O an için ancak bunu söyleyebildim. Zaten gerçekten çeşmem de az biraz su kaçırıyordu. Musa Bey tabii ki bakarım buyurun dedi. Malum ki benim asıl planım Sahra teyzeye yalnız ulaşıp bir şeyler öğrenmekti ondan. Fakat başarılı olamamıştım. Musa Bey ile birlikte benim daireye geçtik. Bir yandan korkuyor, diğer yandan da bu konaktaki tuhaf olayları çözmek istiyordum. Musa Bey mutfağa yönelip musluğun sağına soluna baktı. Evet, buradan az bir şey su geliyor. Ben şimdi hallederim onu dedi. Ben de iyi madem, ben de bize birer kahve yapayım dedim. 2 tane kupa bardak alıp kahveleri hazırladım. Uykusuz gecelerde kullandığım uyku haplarından 2 tane de Musa Bey'in kahvesini attım.
Birlikte kahvelerimizi içtikten sonra Musa Bey'e teşekkür ederek evine yolcu ettim. Musa dairesine doğru yürümeye başladı. Yürüyüşünden uykusunun geldiğini anlayabiliyordum. Daireye girip kapıyı eliyle hafifçe itti. Kapı tam kapanmadı. Bu tam olarak benim aradığım fırsattı. Musa içeriye girmişti. Ben ise beklemeye başladım. Aradan 10 dakika geçince yavaşça içeri sokuldum Musa'nın dairesine. Musa soldaki odadaki kanepenin üzerinde uyuyakalmıştı. Ben yavaş adımlarla Sahra teyzenin olduğu odaya doğru gittim. Sahra teyze beni görünce eliyle gel işareti yaptı ve sonra eğil dedi kısık sesle. Ben dediğini yaptığımda kulağıma sağdaki karanlık odaya git diye söyledi. Ben de ne var orada teyze dedim. Sahra teyze oraya git diye tekrarladı. Ben yine sessiz bir şekilde Sahra teyzenin tarif ettiği yöne doğru ilerledim. Odanın kapısı kilitliydi. Sağa sola bakındım ama anahtar yoktu. Musa'nın cebinde olabileceği aklıma geldi. Yavaşça yanına gidip Musa'nın ceketinin cebinden anahtarı aldım. Tekrar o odaya yönelip kapısını açtım. Odanın içinde tuhaf, amansız bir koku vardı. Işığı yaktım ki aman Allah'ım, bunlar da ne? Odada kova kova kan ve kanlar içinde bir sedye, jiletler, ağız bağları, duvarda saçma sapan semboller, ayrıca bir sürü de anahtar vardı. Anahtarlarının birinin üzerinde de benim dairemin numarası yazıyordu. Duvara dikkatlice baktığımda resimleri gördüm. Vesikalık onlarca fotoğraf. Kiminin gözleri kesilmiş, kiminin ağzı, kiminin ise yüzüne bir çarpı atılmış ve en sonda ise benim fotoğrafım. Musa'nın ev için yapılacak sözleşmede benden istediği fotoğraftı bu. Ama bana ait olan bu fotoğrafa herhangi bir işlem yapılmamış, olduğu gibi durmaktaydı. Hemen elime alıp incelediğimde fotoğrafın arkasında bir iki kelime Arapçaya benzer yazılar olduğunu gördüm. Ne demekti şimdi bu? Bu adam büyücü falan mıydı? Yoksa sapık mıydı? Neydi? Korkum giderek artıp şakaklarım seyirmeye başlamıştı ki benim evime de girenin bu rahatsız herif olduğunu düşündüm. Demek ki o videoyu çeken, sandalyeyi koyan o pislikti. Hemen odadan çıkıp Sahra teyzenin yanına gittim. Ona teyze bu adam kim? Senin torunun mu diye sordum. Hayır der gibi kafasını sağa sola salladı. Peki sana zarar veriyor mu dedim. Kafasını öne eğip eliyle ayaklarını işaret etti. Hemen ayaklarını açtım Sahra teyzenin. Aman Allah'ım, kadının ayakları jilet kesikleriyle dolu. Her yanı yara bere içinde. O an ne yapacağımı şaşırmış vaziyette aklıma gelen ilk şeyi yapıp polisi aradım. Sahra teyzeye sen merak etme, seni kurtaracağım bu adamdan, halledeceğim dedim. Hemen kendi daireme gidip polisi arayıp olayı kısaca özet geçtiğimde tamam oraya hemen bir ekip yolluyoruz dedi santraldeki görevli memur. Telefonu kapatıp beklemeye koyulacağım esnada benim dairenin kapısı sertçe vurulmaya başladı. Kalbim ağzımda bu da kim dedim.
Titrek adımlarla daire kapısına yönelip dürbünden baktım. Bu oydu. Musa. Ne istiyorsunuz Musa Bey dedim kapıyı açmadan. Naif bir sesle Gonca Hanım kapıyı açar mısınız dedi. Ben de duştan çıktım. Şu an müsait değilim dedim. Musa duştan değil, benim dairemden çıktığınızı ikimiz de biliyoruz. Açın kapıyı. Ne gördüğünüz konusunda emin değilim ama hiçbir şey gördüğünüz gibi değil dedi. Ben ne gördüğümü gayet iyi biliyorum. Sen bir psikopatsın. O kadıncağızın ayaklarını karanlık odada karşılaştıklarımı gördüm. Benim evime de giren sendin. Anahtarım sende var dedim. Musa tekrar Gonca Hanım açın kapıyı konuşalım diye yineledi. Ben de kapıyı açamayacağımı, gitmezse polisi arayacağımı söyledim. Musa bir hışımla dairesine gitti. Bir iki dakika sonra elinde bir balta ile geri döndü ve ardı ardına kapıya vurmaya başladı. Kapının dürbününden izlediğim bu olaylara tanıklığım çığlık atarak içeriye kaçmama sebep oldu. Kapı kırıldı kırılacaktı ki koşup yardım isteme maksatlı pencereye atmaya çalıştım kendimi. Ama bir güç bunu engelledi. Olduğum yerde kalıp hareket edemedim adeta. Öylece kapının kırılmasını ve o gözü dönmüş psikopatı seyrediyor. İçeri girmesini bekliyordum artık. Ne olmuştu bana bilmiyorum. Biri ya da birileri ellerimi kollarımı bağladı sanki. Aradan fazla zaman geçmemişti ki Musa'nın yüzünü kırılan kapının boşluğundan gördüm. Çirkin bir ses tonuyla onu sıkı tutun, sakın bırakmayın dedi. Beni kim tutuyordu anlamıyordum. Musa tam kapıyı tamamen kırmak üzereydi ki dur polis sesini duydum ve bir anda benim de ellerim kollarım çözüldü. Hareket edebilmiştim nihayet. Polisler Musa'ya elindekini yere at ve sen de yere yat dedi. Musa elindeki baltayı yavaşça yere koyar gibi yaptı. Daha sonra polisin üzerine doğru fırlattı. Balta bir polisin bacağına denk gelmişti. Musa ise kaçmaya çalıştığında Musa'nın ayağına bir el ateş etti diğer polis. Olduğu yere yığılıverdi. Gidip kelepçe taktılar koluna. Ben de hemen Sahra teyzenin yanına gittim. Ona her şeyin bittiğini söyledim. Teyze masum bir şekilde yüzüme bakıyordu. Polisler benim de merkeze gelmem gerektiğini söyledi. Ben de Sahra teyzenin durumunu gösterdim. Polisler tamam, biz şimdi bir ambulans ve beraberinde ekip de yollayacağız. Size eşlik etmesi ve teyzeyi hastaneye götürmeleri için dedi. Tamam dedim. Polisler gitti. Aradan yarım saat geçmişti ki iki polis daha geldi ambulans eşliğinde. Ambulans görevlileri Sahra teyzeyi aldılar. Polisler evi incelemeye başladı. Onlara gördüğüm o odayı gösterdim. Oradaki bütün malzemeleri delil olarak topladılar. Beni de karakola götürüp ifademi aldıktan sonra serbest bıraktılar. Tabi hemen Sahra teyzenin olduğu hastaneye gittim. Onun kaldığı odaya girdiğimde serum bağlanmış yatıyordu. Durumu iyi gibiydi. Beni görünce gülümsedi. Yanına gidip nasıl olduğunu sordum. İyiyim kızım, teşekkür ederim dedi. Sesi gayet net geliyordu. Ona o kişinin yani Musa'nın kim olduğunu sordum.
Sahra teyze anlatıyor. Kızım, o köşk bana babamdan yadigardı. Biz o köşkte 4 aile yaşıyorduk. Ama 4 yıldır gelen herkes bir şekilde ortadan kaybolmaya başladı. Musa o konağın ilk kiracısıydı. İlk zamanlar bana çok iyi davranır, gelir gider. Birlikte yemekler hazırlar yer, sohbet eder, zaman geçirirdik. Ama Musa'nın niyeti çok daha farklıymış. Onun annesi Büyücü Neriman diye bir kadınmış. Bu da ondan bir nevi el almış. Yaptığı büyülerle önce beni hasta edip sonra yatağa mahkum etti. İlerleyen dönemde benim kanımı kullanarak yeni büyüler yaptı. Konağı bana kağıda imza attırıp tehdit ederek kendi üzerine geçirdi. Daha sonra hiçbir aileyi kiracı olarak almadı. Hep senin gibi yalnız yaşayan kişileri buldu. Onlara da çeşitli büyüler yaptı. Şimdi kimisi intihar etti, kimisi ise akıl hastanesinde yatıyor. Tabi o aşamaya gelene kadar her birini kendi emellerine göre kullandı. Musa büyüyle insanları kendine bağlamaya çalışıyordu ama benim içimden kısık sesle ettiğim dualar ve okuduğum ayetler sayesinde her zaman da başarılı olamıyordu. Sen güçlü ve zeki çıktın kızım. Onu alt etmeyi başardın. Bana da büyü yapıp ağzımı mühürledi. Çok acı çektim kızım. Ama şükür Allah seni yolladı bana dedi. Ben de peki teyze neden benim evime girdi? Beni kameraya çekti dedim. Senin de kafayı yavaş yavaş yemeni istiyordu kızım. Başka bir sebebi yok. Seni de kendine oyuncak edecekti dedi. Peki cinleri mi vardı onun Sahra teyze? Evet kızım, 2 tane Harran ve Hansar adlı 2 cini var. Onların yardımıyla yapıyordu bunları ama o cinler insanlara zarar veremez. Köle cinler, sahipleri nereye giderse oraya gider. Büyü materyalleri olmadan kimseye yaklaşamazlar ve Musa onlara düzenli bir şekilde kan sunmazsa eğer onlar Musa ile olan anlaşmasını bozar. İşte o zaman o pisliğin sonu olur dedi. Bu duyduklarım karşısında şok olmuştum tabi. Peki teyzem, senin ayaklarındaki yaralar onları Musa mı yaptı yoksa cinler mi dedim. Musa yaptı kızım. Cinlerine kan bulamadığı zaman benim ayak bileklerimi keserek onlara kan tedarik ederdi dedi. Dehşet verici bir şeydi bu duyduklarım. Tamam teyzem, sen yorma kendini şimdi. Bundan sonra Musa yok. Korkma dedim. Sahra teyze, kızım sen ne yapacaksın şimdi? Gidecek misin o konaktan diye sordu. Ben de teyze yaşadıklarımdan sonra nasıl kalırım o konakta dedim. Sahra teyze gitme kızım. Birlikte kalalım. Konağın en altındaki büyük dairede. Bu Musa tutuklandı. Her şey gün yüzüne çıkacak. Ben baba yadigarı konağımı geri alacağım belli ki. Sen gel benle kal. Senden kira falan da istemiyorum ama beni yalnız bırakma. Ne olur. Kimim kimsem yok dedi. Ben de tamam teyzem bakarız. Sen şimdi dinlenmene bak dedim. Birkaç gün teyzenin yanında refakatçi olarak kaldım. O süre zarfında bir ara bir polis girdi bulunduğumuz hastane odasına. Sahra teyze buyurun polis evladım diye cevap verdi.
Memur bey, Sahra teyze, Musa her şeyi itiraf etti. Şu an çıkartıldığı mahkemenin aldığı ara karara göre tutuklu yargılanıyor. Bir sonraki duruşmada büyük ihtimalle müebbet hapis cezası alacak. Mahkeme kararı gereği konak tekrar sana devredildi. En azından bunun olmasını sağlayabildik dedi ve geçmiş olsun dileklerini iletip çıktı. Sahra teyze mutlu olmuştu. Onu birkaç gün daha hastanede tuttular. Daha sonra birlikte konağa gidip en alt katı derleyip topladık. Çok güzel bir daire olmuştu. Yukarıdaki benim eşyalarımı da Sahra teyzeye ait olan eşyaları da aldık oraya. Diğer daireleri de tadilat ve temizlik yaptırıp kiraya verdik. Şimdi o ailesi olmayan ben, açmamış Gonca. Sahra teyze sayesinde her gün biraz daha açıyorum. Biz ikimiz de çok mutluyuz onunla. İyi ki varsın Sahra annem. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.